Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz KPSS ortaöğretim nitelik kodlarını ve özel kodların incelemesini yazacağız. Özel koşulların incelemesini yapacağız. Bu konuyla ilgili yorumlarda çok soru geldi. Şimdi arkadaşlar her bölümün kendine ait nitelik kodları var. Bu kodlar nelerdir? Siz tercih verirken buradaki hangi kodları baz almanız gerekiyor? Bu videoda onu detaylı olarak anlatayım çünkü bu konuda çok soru geldi. Şimdi arkadaşlar burada tercih verirken hemen bakın şurada kodlarımız var. Burada gördüğünüz gibi 2063, 2111 şeklinde kodlar var ve bunlar her biri bir bölümü temsil ediyor. Örnek olarak misal 2001 kodu düz lise mezunu herkes, bakın burada gördüğünüz gibi ortaöğretim kurumundan mezun herkes buna başvuru yapabiliyor. Yani siz meslek olun ya da düz lise mezunu olun, buna başvuru yapabiliyorsunuz. Bütün herkes bu 2001 koduyla başvuru işlemini yapabiliyor. Örnek verelim, 2111 kodu kimi ilgilendiriyor? Hemen buradan aşağıya doğru iniyoruz. 2111 kodunu bulacağız. Evet, bakın 2111 kodu arkadaşlar tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanından mezun olan arkadaşımız 2111 kodunu kullanabiliyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız da bize şunu soruyor: hocam tamam 2001 kodu yazıyor da yanında ekstra kodlar var, bunlar ne demek diye soruyorsunuz. Bu da misal arkadaşlar bunlar özel alan, bakın burada görün özel koşul kodları bunlar. Bunlara nasıl bakacağız? Bakın 7348, bunu çok sordular, özellikle buna bakacağız. 7348 kodu ne anlama geliyor? Hemen buradan özel koşullardan geliyorsunuz. Bu arada bazı yanlış bilgiler de yorumlarda dolaşıyor. Bilmediğiniz konularda arkadaşlar arkadaşlarınızı yönlendirmeyin. Hatalı bilgi veriyorsunuz, sonra arkadaşlarınızın kafası karışıyor. Ben yorumları zaman buldukça okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Buradan bakalım 7348. Evet arkadaşlar bakın burada kodumuz hemen destek personeli alınacağını söylüyor. Yani özel koşul destek personeli alınacağı söyleniyor. Buna başvuru yaparsanız destek personeli olarak çalışıyorsunuz. Zaten bakın bu da destek personeli olduğu için destek personelinde genellikle 7348 kodu kullanılıyor. Şimdi burada aşağı inelim. Misal 6506 kodu var burada arkadaşlar. 6506 kodu ne demek? Şimdi 6506 koduna bakın, geldik buradan bakıyoruz. B sınıfı sürücü belgesi istiyorlarmış arkadaşlar. BE yazmışlar. BE sınıfı sürücü belgesi istiyorlar. Yani siz bunlara pardon yanlış baktım galiba. Bir daha bakalım. 6506.
6506 B sınıfı sürücü belgesi istiyormuş arkadaşlar. Yani siz bu kadroya başvuru yapıyorsanız B sınıfı sürücü belgenizin olması gerektiğiyle ilgili bilgi veriliyor. Yani buradaki kodlar genellikle arkadaşlar özel şartlar oluyor. Burada hemen özel şartlarda buradan tek tek bakabiliyorsunuz. Misal bazıları şöyle bir kod var. 1101 kodu. Erkek personel alıyor demek. 1103 koduysa kadın personel alıyor demek. Yani siz 1103 kodu eğer erkekseniz buna başvuru yapamazsınız. Bu kod varsa başvuru yapamazsınız. Bir de arkadaşlar sertifika kodları var burada. Bakın 6205 örnek veriyorum. Aşçı alıyorsa aşçı sertifikası. Bilgisayar alıyorsa 6225 bilgisayar sertifikası var. Burada bu kodları gördüğünüzde özellikle onlara dikkat edin. Bakın burada hemen gördüğünüz gibi 1101 diyor. 1101 neydi? Erkek personel alıyor demek. Yani buna kadın personelimiz başvuru yapamıyor. Kadın öğrencilerimiz başvuru yapamıyor. Bakın 2001 kodu var burada hemen. Daha sonra başka kodlar da var. 6151 kodu var. Bir de buna bakalım. 6151 koduna bakıyoruz hemen. Şimdi bakın burada koruma güvenlik görevlisi istediği için arkadaşlar burada 6551'e hemen gelip baktığımızda özel güvenlik kimlik kartı istiyormuş. Yani bu karta sahip olmayanlar başvuru yapamıyor buna da. Misal hangisiydi az önce baktık. Burada bakın bir de 7303 istiyor. 7303'e de bakalım. Bu konuda çok soru geliyordu. Ondan dolayı size bu içeriği de çekelim dedik. Kod neydi tekrar unuttum. 7303. 7303'e de baktığımızda koruma güvenlik görevlisi diye kadroda alınacak diye ibare geçmişler. Yani çok önemli değil bu. Buradaki şartları taşıyorsanız bu kadronun başvuru yapabiliyorsunuz. Ondan buradaki kadro ekstra puanlar arkadaşlar özel koşulları kastediyor. Buradaki de özel nitelik kodunu kastediyor. Yani bölümün nitelik kodunu kastediyor. Bunları tercih verirken bu şekilde dikkat edin. Nasıl tercih vereceğinizle ilgili videoda kanalda var. Onu açıp izleyebilirsiniz. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.